Merhaba arkadaşlar. Bugün boya sökücü ile teknedeki boyayı nasıl sökeriz? Şöyle bir nal buradan aldım. Markasını dahi bilmiyorum. Boyayı nasıl sökeriz? Çünkü ben buraya zımpara yapmaya çalıştım, olmuyor. Şuraları boya sökücüyle aldım az önce. Çok rahat ve kolay çıkarıyor. Ama bunu tabii ki daha sonrasında işlem bittikten sonra temizleyin ki oradaki şey kalmasın. Şöyle bir fırça alıyorsunuz. Boya sökücünün içerisine şöyle bir daldırın. Çıkarın. Hiç yapmadığım bir yere yapayım şimdi. Mesela şurayı yaptık ama şurayı yapmadık. Şöyle. Şöyle alalım. Şöyle durduk. Evet. Birkaç saniye bekliyoruz. Bakın buraya mesela şuraya vuruyorum. Görüyor musunuz? Çıkarmıyor. Bakın şimdi. Anında. Anında görüntü. Bunu bıçakla da yapabilirsiniz. Başka bir şeyle de yapabilirsiniz. Vurduğum yerleri görüyorsunuz. Hemen alıyor boyasını. Çok bekletmeyin ama. Hemen alın. Şimdi ben buralara bunları alıyorum boyayı. Bakın mesela zımpara burayı çok zorlu. Ama boya sökücü hemen kaldırdı. Buralara güzel macunlarını yaptıktan sonra ben tekrardan boyayacağım. Tekneyi komple boyayacağım için yapamadığım yerleri zımparalamakta zorlandığım yerleri boya sökücüyle alıyorum. Durum bu şekilde.